Sheraton İstanbul Ataköy Otel, Mert Turizm kalitesiyle müşterilerine en iyi hizmeti sunmaya devam ediyor. Kendisini sürekli geliştirmeyi ve dinamizmi ilke edinen firma, turizm sektörüne farklı boyutlar katarak yenilikçi bir duruş sergiliyor.
Ataköy Sheraton'da varız. İstanbul Atatürk Havalimanı'nda varız. Trabzon Havalimanı'nda varız. Ankara'da varız. İzmir'de varız. E, ve çeşitli otellerin bünyesinde yer alıyoruz. Hem otellerde yer aldığımız zaman konsiyerj hizmeti veriyoruz, hem de burada tur hizmeti veriyoruz. Bizim yaptığımız çeşitli turlarımız var. V I P turlarımız var, e, shuttle'larımız var, araç kiralamamız var, helikopter turlarımız var, yat turumuz var, Kapadokya turumuz var. Şehir dışı adlandırabileceğimiz turlarımız var. Bunlara kültürel turları da dahil edebilirsiniz. İşte Bursa'nın Bursa şehrine yaptığım, yaptırdığımız kültürel turları dahil edebilirsiniz. İşte Afyon'a yaptırdığımız, Kapadokya'ya yaptırdığımız veya İstanbul için müze turlarını kültürel tur olarak tabir edebilirim size. E, bunun dışında yaptığımız hizmetlerimiz, e, otel rezervasyonu yapıyoruz ama bunu havalimanı ofisimizden yapıyoruz. E, araç kiralama yapıyoruz. Bunu hem münferit hem de e, kurumsal yapıyoruz.
Araç kiralama dışında helikopter ve yat kiralama hizmetleri de veren firma, kendi sektörüne ayrı bir soluk getirmiş.
Biz İstanbul içinde kırk beş dakikalık helikopter turları yaptırıyoruz. Bunları belirli bir maliyet karşılığında tabii ki. Ve şehirler arası olarak da Bursa helikopter turumuz var. E, belli noktalardan sizi alıyoruz. E, dört kişi, maksimum altı kişi olmak kaydıyla e, havada ister dediğimiz kültürel tur tabir ettiğimiz kırk beş dakikalık tur, isterseniz Bursa'da bir işiniz varsa veya Bursa'yı görmek istiyorsanız yabancı misafirlerinizi de dahil ediyoruz tabii bu tura. E, helikopterimizi kiralıyoruz. E, bir buçuk iki saat içinde Bursa'ya götürüp getiriyoruz. Ekonomik sınıfta da araçlarımız var. E, münferit araç tabir ettiğimiz günlük araç kiralama da yapıyoruz. E, operasyon araç kira-, kiralama diye tabir ettiğimiz uzun dönem araç kiralama da yapıyoruz. Yani bu tamamen sizin isteğinize dair. Ya ufak grup ve ekonomik grup dediğimiz grupta da araba verebiliyoruz. Lüks grup dediğimiz araba, o grupta da araba verebiliyoruz. Sizin isteğinizle alakalı bir durum. Biz yat turunu private olarak da yapıyoruz. Veya grupsunuz. Grup şeklinde geldiniz. Diyorsunuz ki biz iki yüz kişilik bir grubuz. Büyük bir e, organizasyon istiyoruz. İçindeki bütün organizasyonu biz size yapıyoruz. Alıyoruz sizi. İlk başta e, yatınıza transferinizi yapıyoruz.
Siz biniyorsunuz, işte sizin gene isteğinize dayalı Boğaz turu, ada turu veya başka bir şey ne istiyorsanız ona göre biz hareket ediyoruz, iç düzeni alıyoruz. Sizi memnun bir şekilde istediğiniz organizasyonu yapıp geri getiriyoruz. V I P turda ise e, motor yat şeklinde tabir ettiğimiz e, yatlarımızla çıkış yapıyoruz. Bunların içinde donanım ve lüks olarak her şey var. İşte siz isterseniz doğum gününüzü kutlayabilirsiniz, isterseniz işte, e, sevgilinize veya eşinize bir jest yapabilirsiniz bunlarda. Veya isterseniz tamamen bir toplantı organizasyonu yapabilirsiniz. İşte bu tamamen sizin isteğinize dayalı yine. İçinde yemek olabilir, işte içki servisi olabilir, alkolsüz servisler olabilir. Size yönelik sadece sizin hizmetinizde olan garsonunuz ve kaptanınız olabilir ve rehber hizmetiyle bu şekilde V I P bir hizmet veriyoruz. bin dokuz yüz doksan altıda kurulmuş bir firmayız ve sürekli kendimizi geliştirmeyi tercih ettik bu durumda. Evet, biz rent-a-car olarak başladık, yani araç kiralama olarak başladık. Ama sonra e, turizme dönüştürdük olayı. Turizm sektöründe de TÜRSAB'lıyız, A acentesiyiz. En iyi lokasyonlarda olmaya çalışıyoruz. Sheraton'da en iyi lokasyonlarımızdan bir tanesi. Otel içinde de müşteri memnuniyetini ön plana çıkararak işimizi devam ettirmeye çalışıyoruz. Firma olarak birinci düşüncemiz tamamen kalite. E, kalitemizi göstermek istiyoruz. E, fiyat politikasından çok müşteriye verecek hizmet, müşteriye verebileceğimiz hizmetle kalitemizi ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. Bu doğrultuda devam etmek istiyoruz. Büyümeye çalışmak istiyoruz. Daha da büyümek istiyoruz. Hedeflerimizi daha yükseğe taşımak istiyoruz. Genç, dinamik Türkiye'de yerimizi almak istiyoruz. Kendi işimizi yaparak, bildiğimiz işi yaparak yerimizi almak istiyoruz. Benim firmam hakkında hiç kötü bir e, duyum alamazsınız. E, çünkü emek verdik biz bu işe. Hem emek verdik, hem zamanımızı harcadık, hem insanları üzmedik, kandırmadık. Doğru iş yapmaya çalışıyoruz. Doğru düzgün gitmeye çalışıyoruz. Para kazanmak değil de insan kazanmayı tercih ediyoruz. Bu doğrultuda devam edeceğiz. Sheraton'ın bünyesinde olmak zaten bizim için onur verici bir durum. Ve umarım onlar da bizden memnundur. Biz Mert Turizm olarak onlar bizden memnun olduğu sürece bu bünyede kalmaya da devam edeceğiz.